Ma delilul hac? Haccın delili nedir? Kâle Teala ve etimmul hacce vel umrete lillah. Allah Teala buyuruyor ki haccı ve umreyi ne yapın? Allah için tamamlayın. Allah Teala umreye ve hacca başlanıldığında o farz olan umre ve haccın tamamlanmasını emrediyor. Buradan da ilim ehli diyor ki yani tamamlanması farz ise asıl itibariyle de hac ve umre ömürde bir defa nedir? Farzdır. Başka bir ayette Allah Teala daha açık bir hükümle diyor ki وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ. Allah için insanlar üzerinde hac nedir? Farz kılınmıştır. Allah için. İnsanlar üzerinde harc, hac farz kılınmıştır. Tabi ona ne yapanlar için? E, yol bulanlar için. Bir tane sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hac farz kılındığında soruyor. Diyor ki ya Resulallah, el haccu fi kulli am, her yıl hac farz mı? Her yıl hac farz mı diye bir tane sahabe soruyor. Bunun üzerine Allah Resulü diyor ki lev kultu naam levecebet. Şayet bu soruya evet diye cevap verseydim hac her sene ne olacaktı? Farz olacaktı. وَلَوْ وَجَبَتْ لَمْ تَقُومُوا بِهَا. Şayet hac farz olsaydı size lem tekumu biha, onu ne yapmayacaktınız? Yerine getiremeyecektiniz. وَلَوْ لَمْ تَقُومُوا بِهَا عُذِّبْتُمْ. Her sene de hac yapmazsanız, yerine getiremezseniz karşılığında ne olacaktı? Azaba uğrayacaktınız. Size azap edilecek. Allah'ın rahmeti, merhameti. Ömürde bir defa bize ne yapmış? Haccı farz kılmış. İmkanı olup da hacca e, gitmiyorsa bir insan, bununla alakalı değerli kardeşlerim e, tehditler var. E, sahabeden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den e, naklolan, rivayet olunan e, kim işte imkanı olmazsa, hac yaparsa, hac yapmazsa e, Yahudi olarak, Hristiyan olarak ölsün tarzında rivayetler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sabit e, değil. Ancak e, Ömer İbni Hattab radıyallahu anhu'dan rivayetler sabit. Ömer İbni Hattab diyor ki yani imkanı olup da hac yapmayan fark etmez, ister Yahudi ölsün, ister Hristiyan ölsün. Hac ibadeti önemli bir ibadet. Bugün bazı Müslümanların gevşeklik gösterdiği bir ibadet maalesef. Yani adama hac farz olduktan sonra ne yapması lazım? Onu yerine getirmesi lazım.
Bir rivayette de Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnna Allah Teala ketebe aleykumul hac. Allah size haccı farz kılmıştır. Bir rivayette ya eyyühen nasu kad faradallahu aleykumul hacce fehuccu. Allah size haccı farz kılmıştır. Öyleyse siz hac ibadetini ne yapın? Yerine getirin. Ve tekaddeme hadisu Cibril ve hadisu buniyel İslamu ala hams. Daha önceden Cebrail ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem arasındaki İslam'ın, imanın, ihsanın zikredildiği hadis geçti. İslam beş temel, beş bina üzerine kurulmuştur. Hadisi de geçti. Bunları da zikrettik. Buniyel İslamu ala hamsi.